Burası Giresun Bulancak Tandır Köyü Yanık Alan Mahallesi. Yanık Oğlan Mahallesi de diye geçiyor. Şu görmüş olduğunuz kaya kartala benzediği için buranın ismini artık değiştiriyorum. Kartal Kaya yapıyorum. Yani bu görmüş olduğunuz kaya uzaktan bakınca daha net belirgin şekilde görünüyor. Kartal Kaya. Burada insanlarımız toplu bir şekilde ot hasadı yapıyor. Ot mevsimi. Şöyle çekiyoruz. Çocuklar güneşleniyorlar. Herkes otunu biçmiş, kurutmuş. Yarısı yükledi, yarısı yeni biçiyor. Yarısı da biçilecek şekilde böyle devam ediyor. Burası böyle sayın seyirciler. Şimdi bu kayanın üzerine çıkacağız. Oradan da çekim yapacağız. Her zaman yaptığımız iş. Kayaya doğru ilerledik. Çocuklar zorlu doğa koşullarına <laughs> mücadele ediyorlar. Hadi çocuklar, Yavuz koş. Doğanın güzellikleri. Yaban mersini olmamış. Burası zor bir yer. Bakalım çocuklar geliyor. Maceracı çocuklar. <laughs>
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Gelmeye çalışıyorlar. Şu kayadan çıkacaksınız bak.
Değil mi?
Evet. Düşmeyin, herkes dikkatli.
Ben bundan çıkardım da.
Dikkat edin.
Ben biraz çıkayım ama. Amca geldim.
Tamam. Nurullah gelmeyi başardı. Nurullah düşersin. Dikkat et.
Ben nereden çıkacağım?
Yavuz abin çıktığı yerden çık.
Merhaba arkadaşlar.
Buradan çıkma gözüküyor.
Zorlu olsa bile çıkılıyor.
Yavuz'a yardım et İbrahim.
Biraz sonra size manzarayı göstereceğim.
Çok kötü bura.
Tabii yavru şuraya.
Gel Defne.
Ben gelmeyeceğim.
Ayağında terlik var, şey yaparsın. Düşersin. Gelmezsen ki.
Aa, hayır, çıkmak çıkmak.
Hayır ya.
Tırmanın.
Hadi daha.
Herkes
Yavuz hadi.
Gel hocam.
Seni bekliyoruz hadi.
Hadi gel. Hocam basın.
Ben çıkmayacağım. Kayanın arasındaki boşluk.
Düşeceksin Yavuz, tutsan abini.
Ha, buradan çıkın ha.
Niye
Çıktılar. Manzaraya karşı.
Manzara çok güzel. Tüm hava buradan.
Manzara bu. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ot hasadı tüm hızıyla devam ediyor. Burası
Anne!
gerçekten gelmeye, görmeye değer bir yer. İnsanlar burada ot yapıyor. Burası ormandan dıştan dışa çevrili alan, çevrili bir alan.
Yani ada gibi düşünün.
Yani yüzyıllardır burada sistem aynı. Herkes aynı anda biçiyor, aynı anda çeviriyor. Dışarıdan dışarı çevrek ormanların arasında.
Çok güzel burası.
Dört tarafı orman.
Arkadaşlar burayı
Yaklaşık 350 dönüm bir alan burası. Daha da fazladır belki, bilmiyorum. 350 dönüm bir alan. Eski evler var. İşte şurada balya makinesi yapıyorlar.
arkadaşlar
Bu da
ormanları deniz olarak düşünsek burası bir ada oluyor.
Oradan çıkmaya çalışma.
İbrahim Koç burası.
Arkadaşlar babam bize kanal açabilir.
Yavuz da arkadaşlar diyor. Efendim.
Kapat, aşağı inelim.
Tamam.
Daha ortadakini çıkarsana bunu. Bak ben ortadakini çıkarsana.
İşte bu. Manzara bu.
Bura Kartal'ın kanadı oluyor değil mi?
Evet, az önce Kartal'ı çekmiştik.
Şuradan başlıyor.
Burası da, yani buranın ismini değiştirdim.
Aa.
Kartalkaya olarak değiştirdim. Aslında yanık alan ama Yanık Oğlan Mahallesi.
Buradan bakınca cidden kartal. Baksana mı?
Giresun Bulancak Tandırköy Yanık Oğlan Mahallesi geçiyor.
Kanatları çok benziyor.